Yapay zeka kullanarak oyun tasarlıyorum. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yılbaşına kadar 100 aboneye ulaşma hedefim var. Umarım sen de beni desteklemek istersin ve kanalıma abone olursun. Bir önceki videoda gariban topumuzu hareket ettirmeyi başarmıştık ancak kamera bizi takip etmiyordu. Bunun için ChatGPT'ye girip kamera takip sistemi kodlarını istedim. Verdiği kodları kopyalayıp yeni C# dosyasının içerisine yapıştırdım. Gördüğünüz gibi kamera artık bizi takip ediyor. Hareket sistemimiz tamam olduğuna göre her oyunun olmazsa olmazı olan bölüm tasarımı gerekiyordu. Bunun için basit bir basamak sistemi kurdum. Bu şekilde olduğunda bölüm gayet basit olduğu için ChatGPT'den belirli bir süre üzerinde durduğumuzda basamakları düşürmesini istedim. İstediğimiz kod için birazcık savaş verdikten sonra doğru kodu alıp kullanmaya başlıyorum. Artık yere her düştüğümüzde projeyi tekrar başlatmamak için ChatGPT'den bunun için bir ayar istiyorum. Yere düştükten 3 saniye sonra oyunun tekrar başlamasını kod ile sağlıyoruz. Her oyunun bir başlangıcı olduğu gibi bir de bitişi olması gerekiyor. Bunun için ChatGPT'den bir bitiş kodu istiyoruz ve onu da ayarlıyor. ChatGPT oyun yapma konusunda gayet başarılı ancak yapmak istediğiniz şeyi tam anlamıyla açıklamanız gerekiyor. Bir sonraki proje sence ne olmalı? Yorumlara yazmayı unutma. Ha bu arada daha fazla bu tarz video gelmesi için ne yapman gerektiğini sen çok iyi biliyorsun. Ne demek bilmiyorum. Beğen lan videoyu.